Herkese yeni videomdan merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür Allah'a. Yeni bir güne başladık. Bütün gün iş dolu bir güne başladık. Yine evet, iş dolu bir gün diyoruz. Süpürdüm, bulaşıklar duruyor. Bulaşıkları makineye düzeceğim. Önce makineden boşaltılması gereken bulaşıklar var. Daha sonra bir tezgah dolusu kahvaltı bulaşığı var. Yerler süpürüldüğüne göre silinmesi de gerekiyor. Bugün 2-3 gündür silmiyorum. Bugün sileyim diyorum. Yakup gel buraya. Gel anneciğim. Hayır.
Annem yapma. Gel. Gel seninle konuşalım gel.
Anne tam bu tarafa çevir, mavi o tarafa çevir, oradan hiç görünmüyor o zaman.
Nasıl çevireyim? Tamam kalk yap anneciğim.
Abi bu tarafa doğru.
Kalk yap. Biraz da Yakup'un da sevdiği şeyler açın ki o da çocuk da bir şeylerle oyalansın baksın. Karşınızda Yakup. <laughs> Hadi şu emziği bir çıkaralım. Merhaba de bakayım. Merhaba. Söyle bakayım.
Bye.
Merhaba.
Baba.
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 <laughs> Ve karşınızda Aylin. <laughs> Ne? Dur annem. Bak ne yapıyor ablalar, hadi yap. Yap hadi. Hadi sen de yap. <laughs> Görüyorsunuz biz de çocukken çok yapardık. Saat sesi çıkarıyorsun böyle tik tak tik tak saat sesi. Dediğim gibi şimdi yerleri bir sileceğim. Hemen böyle hızlı bir şekilde silmek istiyorum. Yakup düşeceksin. Çok şey yapmak istemiyorum. Çok incelemek istemiyorum. Bugün işlerim biraz var. Önce üst kata çıkmam lazım. Çok az bir çamaşır var. Serilmesi gerekiyor. Onları sereyim. Ondan sonra yerleri sereyim. Öyle yapayım, evet.
Bulaşık makinemi boşalttım. Şimdi yerine yenilerini dolduracağım hemen. Şöyle bir sudan geçirdim zaten. Bulaşık hiç bitmiyordu. Tamam. Bir yandan Yakup mutfağı karıştırıyordu. Bu yüzden de Göknur'un işi hiç bitmiyor.
Bir yandan Aytu.
Bir yandan Aytuğ karın doyurma derdinde. Yakup gel. Hayır hayır sakın. Allah'ım bana sabır ver ya oğlum, Allah aşkına yeter, buraları bırak ya. Vazgeç artık ya. Hadi abiyle balık kraker ye sen de. Abisi versene.
Yemiyor ki.
Aslında Yakup'un uykusu geldi artık. Benim onu uyutmam gerekiyor.
Ne?
Hemen şunları makineye düzeyim.
Ne? Ne?
Onu uyutayım.
Ne?
Geri kalan işlerimi Yakup'u uyuttuktan sonra yapayım.
Ne? Ne? Yakup bir şey istiyor ama anlamadım. Süt gibi şeyler diyordu.
Ha? Onun derdi uyumak oğlum. Onun tek derdi uyumak. Uykusu geldi artık onun. Erken de kalkıyoruz ya artık. Canlı ders olduğu için. Yakup da bizimle beraber kalkıyor tabii ki. Onu buraya koyalım. 2-3 tane var. Bu tavaları falan lazım olur bana şimdi birazdan. Yine çocuklar bir şeyler yemek isterler falan. O yüzden bunları da hemen elimde yıkayayım. Gel anneciğim.
Yakup uyuyorken yerleri de sildim. Bulaşığı yıkadıktan sonra yerleri sildim. Yerler pırıl pırıl oldu. Makinede çamaşır vardı, çok az bir şey. Bunlar çıktı. Şimdi yukarı çıkacağım. Bunları sereceğim terasa. Çamaşırlarımı da serdim. Artık mutfağa geçeceğim. Yemek yapacağım. Zaten Ali de aradı. Dedi ne yemek yapıyorsun dedi. Dedim patlıcan falan şey yapacağım, bastıracağım dedim. Çabuk yap dedi. Ben çok acıktım dedi. İyi dedim, hemen mutfağa geçeyim. Ondan sonra yemeğimi yapacağım artık. Alper de diyor ki aşağıya inelim anne, bizi yola indir diyor. Oğlum dedim şimdi şey yapamam artık.
Anne bu gofretten yiyeyim bir şey olur mu?
Yiyebilirsin. Aha da Yakup uyanmış. Aha da Yakup uyanmış. <laughs>
Anne gelmiş.
Yakup da uyanmış, tam yemek yapacağım saatte. Neyse ben hemen bu videoyu sonlandırıyorum. Kapatıyorum, mutfağa geçiyorum yemek yapmaya. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.